Ama ikisi de benim.
Tamam. Bakalım dolu yumurtayı bulabilecek misin anneciğim, tamam mı?
Anne ne saklayayım?
Dur daha saklamadım anneciğim. Oğlum, yumurtayı saklayacağım anneciğim, sen saklanmayacaksın, tamam mı?
Yoksa saklayacağım.
Şimdi ben yumurtayı şimdi saklıyorum. Sen gözlerini yum. Yum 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 yum. Hiç bakma anneciğim, tamam mı? Heh. Şimdi ben yumurtayı saklayıp sen de bulacaksın. Üç tane Kinder Joy sürpriz yumurtamız var. Şimdi ben bu üçünü saklayacağım. Bakalım Musa bunları bulabilecek mi? Şimdi önce bir tanesini yastığın altına koyacağım. Evet, maviyi yastığın altına koyduk. Ötekini nereye koysak sizce? Burası biraz yüksek. Heh, maymunun arkasına koyalım. Şöyle kolunun altına sakladım. Burası da çok yüksek. Oraya da bakamaz. Heh, buldum. Gardırobun altına koyacağım. Evet. Belki buradan bulabilir. Anneciğim bul bakalım yumurtalar neredeymiş. Bul. Hadi. Hadi anneciğim. Sıcak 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 sıcak. Bak bakalım neredeymiş yumurta.
Aa!
Aa! Aç bakalım. Aç bakalım.
Aa, içinde yok ki.
Yok mu anneciğim içinde? Aç bakalım. Aa, nasıl yok ya? Dur ben sana yardım edeyim mi?
Aa, yok.
Aa, boş yumurtaymış ya.
Anne.
Boş Kinder sürprizmiş o. Başka nerede var? Bir bak bakayım anneciğim. Başka nerede var?
Anne ne var?
Başka nerede var anneciğim? Bir bak bakayım. Sıcak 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 sıcak. Bakalım nerede varmış. Hadi. Ya sen hemen buluyorsun anneciğim ya. Aa, o dolu mu anneciğim? Aa, o da boşmuş.
Anne, hani bahçe bakalım.
Aa. Başka bakalım nerede var başka? Ara ara yerlere bak, yerlere bak. Eğil bakayım, eğil anneciğim, belki bir yerlere saklanmıştır.
Anne nerede?
Bilmiyorum anneciğim. Sıcak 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 sıcak. Yaklaştın. Hayır, çekmecede olamaz. Nerede var? Nerede acaba? Musa. Ben görüyorum anneciğim. Musa. Musa anneciğim bak bana bak. Musa orada olamaz anneciğim. Oraya baktın, orada boş çıktı. Hey.
Anne ben burada oturuyorum.
Pes mi ettin anneciğim?
Aa, orada.
Nerede?
Orada.
Ah, koş bakayım neredeymiş? Çok merak ettim, bulabildin mi? Hani? Hani? İnanmıyorum, buldu.
Ay!
Aa, dolu mu?
Anne burada değil.
Dolu değil mi anneciğim? Bir aç bakayım için.
Anne çikolata.
İçini aç bakayım, içi dolu değil mi? Ah, dolu değil mi anneciğim o? Aç bakalım. Galiba bu sefer dolu olanı buldun Musa. Bunlar boşmuş anneciğim.
Anne bunu aç.
Anne sana şaka yaptı.
Aç.
Bakayım.
Aa, bunlar çöp.
<laughs> Dolusu burada.
Bunları.
Ödülünü al bakalım.
Bunlar çöp.
Evet, onlar çöp anneciğim. Ben sana şaka yaptım.
Yaptım.
Boşları sakladım. Bir tane doluya sakladım.
Hadi bunu çikolataları aç.
Açayım. Önce oyuncağını mı açayım, çikolatayı mı?
Bana aç.
Tamam.
Anne ne çok. Anne.
Vay Musa! Çok güzel bir şey çıktı sana bu sefer. Hadi bakalım neymiş? Dök. Dök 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 yapalım hemen.
Anne.
Kağıdını aç.
Çanta aç.
Ne çıktı biliyor musun anneciğim?
Aa gitti.
Aa, ne çıkmış biliyor musun?
Anne.
Tilki çıkmış.
Anne takıldım hemen.
Ay bu çok güzel bir tilki. Ben sana hemen yapayım bunu anneciğim.
Hey kuru.
Ta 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 tam.
Anne kuru kuru yaptım.
Bak. Bu tilki. Anneciğim o yeşillik onun üstüne basacak böyle. Yeşilliğin üstüne basıyormuş gibi böyle. Böyle o bir yeşillik anneciğim. Çok güzel değil mi? Bakayım bir daha yakından ben anneciğim. Anneciğim o onun üstünde durmuyor öyle.
Öyle bir.
Heh, heh, öyle anneciğim bakayım.
Anne yatıyor, yatıyor.
<laughs> Yatıyor yatıyor. Ayakta durmuyor anneciğim, bu kadar böyle.
Ayakta yürümüyor, yatıyor.
Evet, yatıyor o.
Anne aç.
Uykusu gelmiş. Şimdi çikolatanı açalım.
<laughs> Bunun içinde boş.
Evet anne, olur.
Aç.
Al bakalım. Hani şey kaşığı nerede? Bak burada kaşığı da. Kaşığın da bu da. Afiyet olsun. Beğenecek misin çikolatasını bakalım? Güzel mi?